Sıcak havalara karşı uzmanlardan uyarı geldi. Harran Üniversitesi Gıda Mühendisliği Bölümü Öğretim Üyesi Profesör Doktor İbrahim Hayoğlu, artan hava sıcaklıklarının insan sağlığı üzerindeki olumsuz etkilerine dikkat çekti. İnsan vücudunun yüzde yetmişi sudan oluşuyor. Hal böyle olunca aşırı sıcaklar önce su kaybına yol açıyor, sonra da vücut direncini düşürüyor.
Hava sıcak olduğundan havluyu ısladım, başımı koydum, gidiyorum işime doğru.
Profesör Doktor İbrahim Hayoğlu, sıcak havalarda insan vücudu ekstra takviyeye ihtiyaç duyduğu için özellikle yaz aylarında bol sıvı ve taze meyve tüketimini önerdi.
Yaz aylarında sıcakların artması nedeniyle beslenmemize çok dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle vücudun su ihtiyacı daha da artmaktadır. Vücudun direncini artırmak için gerek hem hasta olmamak, salgınlardan korunmak hem de yaz sıcaklarına karşı dirençli olmak için öncelikle vücudun su ihtiyacını karşılamak gerekiyor. Yaz aylarında vücudun direncini arttırmak hem de sağlıklı bir şekilde yaşantı sürdürmek için bol miktar yeşillik tüketimi, taze meyve sebze tüketimi çok önemlidir.
İnsan vücudundaki su kaybının yüzde iki ila üçe ulaştığı durumlarda halsizlik, vücut ısısının artması ve fiziksel performans düşüklüğü oluşuyor. Hayoğlu su kaybının artmasıyla ölüme kadar gidebilecek birçok olumsuzlukların görülebileceğine dikkat çekti.
Bu su kaybı sırasında vücutta mineral madde de kaybolur. Mineral maddenin kaybolması vücuttaki elektrolit dengeyi bozar. Elektrolit dengenin bozulması tansiyon problemi olanlarda özellikle veya sağlıklı bir insanda dahi problemlere yol açar. İşte bunu önlemek için vücudun hem su olarak takviye edilmesi, aynı zamanda farklı besinlerle de dirençlerin artırılması gerekir. Bunun için de özellikle yaz aylarında kaybeden suyun yerine konması için en az günde yetişkin bir insanda iki iki buçuk litre su içmesi gerekir. Bunun yanında mineral madde kaybını da yerine koymak, takviye etmek amacıyla vücudu soda veya diğer bir ismiyle özellikle maden suyu içilebilir.
Profesör Doktor Hayoğlu, yaz döneminde alınan gıdaların yağlı olmaması ve tıka basa yenilmemesinin önemine dikkat çekti. Bu dönemde tercih edilmesi gereken gıdaları sıraladı.
Bunun yanında özellikle yaz aylarında hem de salgına karşı vücudu takviye etmek amacıyla yoğurt gibi ürünlerin yenmesi veya ayran içilmesi, limonata gibi ürünlerin içilmesi ki limonatada özellikle taze hazırlanacak limonatalarda C vitamini bakımından da bol olduğu için vücudun hem salgınlara, hastalıklara karşı direncini artırır, aynı zamanda kaybolan suyun da yerine konması sağlanmış olur.